2 kişilik kabak spagetti yaptım. Bunun için 7 tane küçük boy kabak kullandım. Eğer elinizde küçük kabak yoksa 2 tane büyük kabak bir kişi için yeterli olacaktır. Güzelce yıkadım kabaklarımı. Gördüğünüz bu hususi bıçakla, tırtıklı bıçakla kestim. Dilerseniz normal bıçakla ince ince kesebilirsiniz. Sadece kabuk kısmı, yani sert kısımlarını kestim. Orta kısmına kadar bu işlemi yapmaya devam ettim. Biraz zor oluyor ama. Tavama biraz zeytinyağı aldım. Kabakları birkaç tur çevirerek orta ateşte hafif haşlama gibi yaptım. Zaten elinizle ya da kaşık yardımıyla kontrol ederseniz pişip pişmediğini görebilirsiniz. Diğer taraftan da 3 mantar ve birazcık tavuk göğsünü güzelce yıkadım, doğradım. Bir tahtaya aldım pişirmek için. Tavaya yine birazcık zeytinyağı alıp ya da sıvı yağ olur. Doğradıklarımı ekliyorum. Dilerseniz hafif haşladıktan sonra domates sosu ekleyin. Çok lezzetli oluyor öyle. Ben ekleyemedim, unuttum açıkçası. Ama öyle daha güzel oluyor. Hatta mantar sevmeyenler biber de ekleyebilir. Biber, domates, tavuk çok çok lezzetli oluyor. Baharat yerine sadece bir tatlı kaşığı kadar köri kullandım. Ama tuzu az olmuş. O yüzden yemek yerken tuz ekledik mecburen. Onu da belirteyim sizin için. Güzelce böyle kavurduktan sonra spagettilerimizi içine ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve afiyetle tüketiyoruz. Tekrardan belirtmek isterim. Domates sosu eklerseniz ya da 2 tane orta boy domates kullanırsanız çok lezzetli olacak. Böyle soslu, kıvamlı bir hal olmuş olacak. Böyle kuru kuru oldu ama yine de tadı fena değildi açıkçası. Bu videoyu paylaşıp paylaşmamak arasında karar kılamadım açıkçası. En son paylaşayım, daha sonra gerçekleri size söyleyeyim dedim. Yine söylüyorum, domates sosu ekleyin. Çok lezzetli oluyor o şekilde. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.